Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir salata tarifiyle karşınızdayım. Tam da mevsimi beyaz lahanalı salata yapacağız. Öncelikle bir orta boy, hatta orta boydan biraz daha küçük olabilir bir beyaz lahanayı alıyorum. Önce ikiye böldüm. Daha sonrasında ince ince kıyıyorum. Ben özellikle bu salatayı kış aylarında sık sık yapıyorum çünkü inanılmaz faydalı. Aynı zamanda da bir antibiyotik etkisi var. Özellikle mide ve bağırsak sistemimize de çok faydalı. Bu tarifi ailem de çok beğeniyor, arkadaşlarım da çok beğeniyor. O yüzden hemen sizinle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi lahanaları ince ince kıydım. Şimdi iki büyük boy havucum var. Onları da önce kabuklarını soyuyorum. Sonrasında da rendeleyeceğim. Rendenin iri tarafını kullanıyorum ben genelde. Çünkü hazırladığım sebzeler böyle dişime gelsin istiyorum. Onun tatlarını almak istiyorum her birinin. O yüzden genellikle böyle iri kısmıyla rendelemeyi tercih ediyorum. Hem de zaten çok şık duruyor bana göre. Her sebzeyi görebiliyoruz. Ee, sonrasında da bir e, adet soğan kullanacağım. Bunda da kırmızı soğan tercih ettim. Zaten çok severim lezzetini. Siz isterseniz beyaz soğan da tabii ki tercih edebilirsiniz. Yine onu da ince ince halkalar halinde doğruyorum ve salatama ilave edeceğim. Büyükçe bir kasede yapıyorum ben. Hem güzel bir renk şöleni oluyor. Görseli de çok güzel görünüyor. O yüzden cam tercih ederseniz daha da güzel olur. Şimdi kullandığım bu malzeme hepimizin evinde olmayabilir. Bende olduğu için bu salatada özellikle kullanmak istedim. Buna yengeç bacağı da diyorlar. Okyanus lokumu da aynı zamanda salatalarda gerçekten çok güzel bir tat veriyor. Ama siz isterseniz tavuk da kullanabilirsiniz bunun yerine. Ama bu olmasa da olur. Ben evimde, mutfağımda olduğu için şu an onu kullanmayı tercih ettim. Ee, onu da ilave ettikten sonra ince ince maydanozlarımı hazırlıyorum şu anda. Son olarak maydanoz da ilave edeceğim. Varsa başka yeşillikler, dereotu da yakışır ama hani en çok da maydanoz yakışıyor aslında. Ve son olarak üzerine iki kaşık kadar yoğurt ilave ediyorum. Zeytinyağı ve biraz da tuz tabii. Tuzun miktarını tamamen sizin damak zevkinize göre bırakıyorum. Sonrasında bir güzel karıştırmanız yeterli. İşte et yemeklerinizin yanında, ızgaraların yanında çok da sağlıklı, aynı zamanda çok da hafif, antibiyotik etkisi de olan çok güzel bir salata. Soğuk soğuk da yiyebilirsiniz. Bir kaba ayırıp biraz fazla geldiyse sonra da tüketebilirsiniz. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Daha fazla güzel tarif için lütfen kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.